Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu anda sudayız. Biz hani ben video çekeceğim demiştim ya suyla ilgili. Video çektim. İşte şimdi bunu çekiyorum. Arkadaşlar bakın ne göstereceğim size. Bakın. Balık. Sahte balık. Bir de silahımız var. İlerleyen ilerleyen dakikalarda onu da patlatacağım. Bakın arkadaşlar. Ya benim Erikli diye bir tane şey yapmıştım. Araba yapmıştım. Sonra onu suya koydum. Hatırladım ki video çekeceğimi. Sonra hatırladım video çekeceğimi. Sonra da bunu bir tane daha vardı. Ben yapmıştım. Çok da güzeldi o. Çok da seviyordum. Sonra bıraktım onu. Hatırladım video çekeceğimi. Sonra taşla onun önüne vurdum. Orada gelecek gelecek diye zannettim. Diğerinde öyle yaparak gelmişti. Çok üzüldüm gerçekten gelmedi diye. Sonra da yine bunu yaptım. Dinlenmişmiş bunun adı. Dinlenmiş diyeceğiz ona. Erikli çok üzgünüm. Eriklim gitti benim. Babam. Seni gösterdim biraz.
He?
Babam.
He.
Bak, göstermeyi seni yine koyabilir ama bilmiyorum.
Tamam dur atayım şu, ondan sonra gösterebilirsin. Tamam şunu atayım, babama balık tutacağız, tamam mı? Bir. Atayım ondan sonra.
Tamam tamam.
Allah Allah, bu ne gitmiyor lan?
Ne?
Niye gitmiyor bu?
Suya değdiği için gitmemiştir.
Hayır.
Bırakacağım bunu bakın. Çok üzgün olacak. <laughs> Bakın. Ferrari arabamız, arkasında bir motoru var. Dinlenmiş içeceğimizin kapağı. Benim yeni arkadaşım. Erikli çok üzgün. Hmm. Ben atamadım mı onu? Şimdi dinlenmişi bırakıyorum. Yok ya da şimdi bırakmayayım. Atıyor musun?
Daha atamıyorum evet.
Niye?
Bekle.
Babama göstereceğim atınca.
Daha daha nerede?
Orada bizim eşyalarımız. Aya bakın lan. Bir kadınlık gözüküyor buradan size. Ama ben bayağı büyük görüyorum. Çok güzel manzaralar var. Gördüğünüz gibi ama burası çok pislenmiş. Şu ötelere bakar mısınız? Oralar hep çamura. Siz öyle çamur gibi görmüyorsunuz. Orası boşluk zannediyorsunuz ama orası tüm çamur. Çok üzüldüm ben de gerçekten. yüz ya da iki yüz beğeni gelince vili vili yapacağım. <laughs> Aa git buradan. Git buradan sinek. Atamadım mı baba?
Atamadım ama.
Hı. Baksanıza çok güzel. Vili vili vili. Onda zini zini zini. Vili vili vili. Vili vili vili. Vili vili vili. Vili vili vili. Bunu gördüyseniz Aras Masal kardeşler kesinlikle erikli şişemizi bırakıyorum. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Şimdi telefon telefon düşer boku yeriz ha.
Yine gerizekalı yine
Vili vili vili. Vili vili vili. Vili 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 vili. Yapayım mı size vili vili? Yo. yüz ya da iki yüz beğeni olmam gerek. What the fuck? Adamlar geliyor lan. YouTuber olur mu nereden anlayacaklar?
Az bıçağı getir.
Hmm. Ne?
Bıçak.
Hop. Arkadaşlar çok güzel buralar. Baksanıza. Ha? Ay. Al. <coughs> Çok yaşa dediğinizi duyabiliyorum gibi. Baksana. Babam burayı tamir edip atar atacağını göstereceğim size. Arkadaşlar şu anda benim kapatmam gerek. Acil bir şey oldu. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Maalesef oltayı atamadık. Acil bir şey oldu. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.